Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlere lastik atan silah yapacağım. Küçük bir silah olacak bu. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. üç adet çöp şiş ve birkaç tane lastik. İlk olarak lastiklerimizi alıp iki tane çöp şişi alıyoruz. Lastiği iki kat yapıp içinden geçiriyoruz. Birkaç tur bunu tekrarlıyoruz. Şöyle şekil aldı. Aynı şeyi arkası için de yapıyoruz. Şöyle birkaç tur yaptıktan sonra, evet, pardon, elimden kaydı. bir, iki, üç. Lastiğin mesafesini ölçüyoruz. Şuraya kadar gelebiliyormuş. Şuraya kadar. İki lastiği iç içe geçirip birbirlerinin içinden lastikleri alıp bağ yapıyoruz arkadaşlar. Aynı bağı geçirdikten sonra şu şekilde döndürüyoruz. Biraz aşağı indirip geçirdikten sonra silahımız hazır oluyor. Şu şekilde. Son olarak da bir lastiğimizi alıp şunun arasına geçecek bir şekilde yapıyoruz. Maksat aralıkta dursun. Şimdi silahımızı deneyebiliriz. Haydi deneyelim. Silahımız şöyle arkadaşlar. Böyle atıyor. Bununla ben sinek avlıyorum. Bak şu şekilde bir tane hedef bulalım. Kağıttan şöyle ateş ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, e, yorumun altına görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.